Herkese yeniden merhaba. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz ise lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı, videolarıma da like atmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel oyuncusu olan Neslihan Atagül'den yeni kareler geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, iyi seyirler.